Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide.
Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tam tamına bir buçuk ay sonra PES videosuyla karşınızdayım. Tek video, iki top açılımı. Şu anda hesabı beş bin beş yüz oyun parası attım arkadaşlar. Bir önceki videoda tam altı yedi bin lira para harcadım o Beli golü getirmek için. Beli gol!
Belligol!
Beli gol!
Bellingham!
Nakamura'yı çıkartmak istiyorum birader. Zaten üstünde Japon forması var Tsubasa'nın. Ve gelirse Eric Cantona'yı çıkartmak istiyorum. Tek istediğim şey şu: on beş bin beğenicik ve yorumlardan beğeni atan, yorum atan ve takip eden bir kişiye de epic açacağım arkadaşlar. Bu videoda da açtım. Sözüm söz olsun, bir kişiye de epic açacağım ama on beş bin beğeni istiyorum. Gelmezse açamam kardeş. Gelmezse açamam. İşin şakası bir yana dostlar, beğenirseniz çok sevinirim. Çok uzatmayalım, videoya geçelim. Babuşka ya, bence iyi bir kadrosu var ya. Beligol falan filan dersin. Ne eksiği var? Neuer gözüme battı. Daha bitirici bir santrafor belki olabilir. Daha gariban kadrolar yazarsa daha mutlu olurum ama üç bin altı falan daha böyle hani geliştirmeye daha açık kadrolar. Daha tatlı olabilir. Şimdi kendisinin parası var mı? <laughs> yüz yirmi tekte atıyormuşum falan, çok komik olur. Neyse. Casillas'ı çıkartmaya çalışalım. İlk de gelse ne komik olur birader ya. Çıldırırım burada. Müziği farklıymış birader. Dört, dört. Onu bekliyorum ya, geldi zannettim, kalbim küt küt attı. Dur şimdi buna biraz para yatıralım birader.
Aman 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 aman.
Yuuu, onu satayım. Lütfen bir yerime girmesi çok fazla. Lütfen bir yerime girmesi çok fazla. Aa, getirdim be. Tekte yes be. İyi kaçmadı, çok çok kaçmadı. Kim geldi birader? Hadi la Casillas la bebe. Yes be abi, yes be. Kalbim temiz adam. Abi kaleci getir bana demiş. Zaten yazmıştı, Peter şey istemişti benden. Abi Peter şey getiremedim, Casillas'ı getirdim. Daha ne yapayım kardeşim? Allah'a şükür geldi en azından. Öpüyorum kardeşim. Beğenmeyi unutmayın. Şimdi birader Nakamura'yı kimse istememiş ama ben alacağım onu da, yine istiyorum. Ya inşallah erken çıkar ve daha yeni oyuncu açılımı hiç yapmadım. Yani nasıl olduğuna bitti hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bir gün kalmış. Haydi birader bak, masraf çıkartmadan ve özellikle şunun altını çiziyorum, doksan sekizi istiyorum. Ve hiç de bilmiyorum ama başı çıktı. Sasaki. Ne olacak hiç bilmiyorum. Tamam, bu da başı. Değil mi? Kaliteli bir şey çıkınca ne olacak hiç bilmiyorum. Notsu da. Abi ne olursun bak. Şu gelsin birader. La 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 la. Yeni müzik bu mu birader? Enerjimi düşürmeyeceğim. Tam başı geldi. Ito. Let's go artık hadi. beşte geldi be kardeş. beşte geldi, Eric Cantona'ya gidelim be. Ananı avradını bilmem ne. Ananı avradını bilmem ne yapayım senin. Bak top döndürüyor bir de. Eric Cantona ve Nakamura. Hadi be. Ay ananı avradını ya. Atsuse. Bu sefer gel birader hadi. Oh bak bak bak. Geldi.
Geldi! Geldi birader. Yes!
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Oğlum hava fişek falan patlattı şerefsizler. Hava fişek patlattılar. Bak bunda patlamadı. Benle billur mu geçiyorsunuz lan? Oğlum var ya bir şey diyeyim, çok fena giriş yapılacak gene bana ya. Oğlum. Oğlum lan hadi be Nakamura be gel ya dayı ya. Hay sana oğlum daha demin hava fişek niye patladı ben onu anlamadım. Hadi birader Eric Cantona mısın nesin gel birader ya. Dayı var ya çok fena giriş yapılacak bana. Zaniolo. Ay anasını satacağım ya. Başlar başlamaz ya. Dayı bu adam Çinli bile değil ya. Dayı Allah aşkına kimsin sen ya? Bismillahirrahmanirrahim. Nakamura getirme tekniğidir bu. Nakamura. Nakamura. Gel buraya. Oramakoma buramako. Nakamura. Haydi bismillah ya. Uzaklardan vuracağız bununla birader. Haydi Nakamura gel birader. Dayı ben nereden bulacağım bu adamı ya? Allah dokuz tane attık inşallah gelirsin lan. Ananı avradını bilmem ne yapayım be senin be. Dayı çok ya kanka sen kimsin ya? Ya yine hava fişek yalan kanka, ben inanır mıyım buna? Böyle gelmiyor ya, yalan yapıyor ya. Onun bunun çocuğu ya. Vallahi yaraladım, hiçbir şey çıkmadı. Ya azdan az çoktan çok gider ya. Allah aşkına gel ama lütfen. Anana niye bunu yapıyorsun be pes kardeşim yani? Kadroda kaç kişi yer aldı, ben satayım şunu. Birader üçte birini açtık, hiçbir şey gelmedi gene. Dayı gelmiyor ya, çıldırırsın ya. on altı bundan yirmi altı bundan elli tane açmışız, hiçbir şey gelmedi kanka ya. Kardeş toz ol takımdan. Ya bırak hadi bu ayakları ya. Abi üç yıldız için üç yıldız için havaya bir şey patlatıyorsun ha. Billur geçmelerin de artık bir sınır. on tane daha atıyorum. İnşallah gelir birader. Kanka bunlar parayı... Senin ananı satarım. Ananı satarım senin. Bırak. Kanka bunun be, bere, bu ne bereketsizlikmiş ya. Ya elli taneden bir tane epik getiremiyorsan benim de... Ya s*** lan. Vay buna niye hava fişek patlatıyor birader? Ya harbi bak yine strese giriyorum. Daha bak videonun başında başladı benim gerginlik seviyesi. Verin gideyim ben maç oynamak istiyorum da artık kutu açmak sev sevmiyorum kutu açmayı artık. Kanka elli taneden bir tane verirsin ya. Ne bu? Ne York'u verdi ne Kane'i verdi. Abi siz iyice artık bir de senden kutu aç. Şu video on beş bin izlenmesin bak bir daha seninle görüşüyorum pes. Yüzüne bakmam senin. Harbi keyfim kaçtı ya. Dayı sever misin? Savan bırakırsın ya. Bak benimle uğraşmayın. <laughs> Bak benimle iki tane kaldı bak şunu. Ya o havai fişeği patlatırsan seni var ya düdükleyeceğim şimdi. beş dakikada beş binlik olduk ya kardeşim. Hayırdır ya. Bizim bizde mi tutu? Bu nedir ya? Ne diyor lan bu? Ya vallahi küfür etmeyeyim küfür etmeyeyim diyorum da yani. Nasıl etmeyeyim ya? Ha Eric Cantona'ya ihtiyacım da yok benim, anladın mı? Nakamura'yı alıp çık birader, dur bir dakika ya. Birader inşallah gelir, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani inşallah gelir diyoruz, başka da bir şey diyemiyoruz. Gelmezse de yani ne diye ya, ya, şey, devam etmeyeceğim bu sefer, yeter artık ya birader. Ayaküstü vallahi sinirlendim ya. on beş bin beğeni atın arkadaşlar lütfen size ya. Ya yüzümün düşmesindeki sebep şu kanka. elli tane açıyorum bir tane verirsin dersin ki insani onun bunun çocuğu. Onun bunun çocuğu derlerdi ama yani. Nakamura'yı da vermeyin.
Buna da vermiyorsan. Ya buna da vermiyorsan ne diyeyim kanka artık.
Ah sana vah sana arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa. Ah sana yazık sana kıyamazdım.
Satıyorum, ver, veriyorum birinize. Hesap veriyorum ya. Bırakıyorum oyunu ya şu an. Bu ne ya? Hem dolar oldu hem gelmiyor. Kardeşim senin ben ananı
Eric Cantona verme, bir tane normal adam ver kanka. De ki ya ulan da hani birinciye mi koydun? Geçen Owen'da da aynısını yaptı. Birinciye Owen'ı koymuş. Bir tane ver, bir tane. Ver bir tane, bir Nakamura mı verin? Ne? Gene ne ayakla? Ne oldu kanka? Ne bu? Geldi, bir şeyler geldi. Mavi ver Allah aşkına, beyaz forma olmasın. Allah aşkına mavi olsun. Verdin mi Nakamura mı? Do- doğru adam mı? Bir dakika.
Aman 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 aman.
Çok <clears throat> ağzım ya küfür etsem rahatlarım aslında. Ya şimdi ben şey anlayamadım. Hani sağ falan yandı. üç yıldız için mi bu hepsi? Daha demin neden sağ falan yandı arkadaşlar? Elim ayağım titriyor ha. Sağ neden yandı onu anlamadım ben. Sağ falan yandı. Dedim geldi dedim bir şeyler. Bir tane gelsin nasıl geldiğini anlayayım. Bir tane gelsin nasıl bir şey olduğunu anlayayım. Ya yaraladık ya. Bir tane adam ver. Tamam iste Eric Cantona, Eric Cantona bir bundan bir bundan aç aç çekeceğiz. on yedi tane zaten. Tsubasa formasını da şart yırtacağım şimdi üstünden sinirden. Dayı on beş tane de iki tane baba bak bunu getiririz. Bak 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 bunu getiririz bak.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim.
Çık lan kanka çık. Kanka ben yok. on dört bin dokuz yüz doksan dokuz beğeni gelse bu seriyi çekmiyorum bir daha. Buradan da kınıyorum kardeşim. Türkiye'de yaşıyoruz. Dolarla alıyoruz. Babacım, babacım bir yerden bir şeyleri feragat edeceğiniz. Yani ne yapalım, bizim ülkenin şartlarında dolarla dolar dolar kazanmıyoruz ki dolar. Yani ben belki dolar kazanıyor olabilirim. Ama sinirlenmemek de elde değil kanka. Yani klavyemi kırdım. İçim soğuyamıyor. Bir tane gelse diyeceğim sa- sakinleşmem için bir tane ihtiyacım var. seksen yani yarısını aldım değil mi ben sonuçta? Yarısını aldım. Bir tane verirsin. Nereye sakladınız onları? Ya kanka ya aynen kanka geldi geldi. Geldi geldi aynen. Aynen kanka geldi. Bak Eric Cantona kanka değil mi? Ya Ayew kim kanka? Oğlum sahanın etrafı niye yanıyor üç yıldızla birader? Kanka ne ne bu? Billur mu geçiyorlar bizimle? Ya üç yıldız adamın için sahanın etrafı niye yanıyor? Bu elektriğe yazıktır günahtır lan. Birader bakayım hesapla varsa bir kez bir tane daha otuz, otuz dolar daha yatırırım. Ne oldu ya? Allah aşkına sahanın etrafını yakıyorsunuz ya. Vuracağım şimdi ekranı, yemin ediyorum patlatacağım ekranı. Kim geldi üç kanka? Ya kanka. Elber kimsin sen ya? Abi on tane daha atıyorum şu kenardakinden. Yani bunda on tane vermemesi artık çok saçma. Abi bir şey vermen gerek. Yani herhangi bir şey var ama Cantona'yı ver, bitir bu işi bak. Ver artık, ver abi.
O Cantona! O sonunda birader ya. Kanka yani ışık mışık dayanmıyor, mutlu olamadık. Sonunda birader ya. üç bin beş yüz T L'nin sonunda geldin. Eyvallah Cantona. Eyvallah hocam. Abi e, getir şu Nakamura'yı da defolup gideyim ben ya. Kaç tane atmışız? yetmiş üç yani gelmez muhtemelen. elli altında gelir yani gelmeyecek ama yine de açacağım. Gelmedi. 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 Dayı ne diyeyim ki yani Nakamura'yı alın. Alın Nakamura'yı götür. Bir tane de on atıyorum. Yarısını açtık gelmedi kanka, ne yapayım?
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold
Bak çok ışık yandı, ne olursun. Mavi Nakamura'yı ver. Allah aşkına beyazı vermeden mavi ver. Beyaz. Ne? Nakamura mı birader bak.
Hey, swing those hips around. Can't stop.
Bu kim ya? Shinshuka kim kanka ya? Shinshuka kim? Yes! Shinshuka Nakamura aldık be. Tamam birader tamam. Bırakın şimdi her şeyi bir kenara. Şimdi kadroları ben şimdi ayarlayacağım, bekleyin arkadaşlar.
Swagger down the street with your red lips and funky.
Ver ya ver. Oğlum T R'ye dolarla birim aynı yani şey, Amerika ile ben aynı parayı kazanıyorum kardeşim. İşler karışık kardeş. Hadi birader hadi. Sen bu kadar hızlı geleceksin de ben göreceğim kardeş. Vallahi beyler bayanlar merdivenden kayanlar. B Brereton Diaz. Brereton'muş lan. Kanka on tane atsak mı diyeceğim de insan korkuyor da on tane yapmaya birader. on tane atması üç yüz elli T L. Ya şundan bir kere getirelim ya. Ne olduğunu bilmiyorum zaten. Gel bir kere ya kanka. Hadi on tane attık zaten. Hadi gel lan. Gel lan. Hadi le, hadi le, hadi le. Hadi birader ya. Anasını avradını. Birader harbi büyük dilencilik ya. Kardeşim ne olursun şu üçte gel, diğerine de on tane atayım. Gel be kardeş. Gel be kardeşim. Beyaz gol. Beyaz gol. Ananı satayım. Kendi sesimi epik diye duydum. Kanka gelmeyecekmiş gibi hissediyorum. Oğlum yapmayın ya. Bak vallahi uzun süre video tamam arkadaşlar. iki yüz bin altında izlenirse PES videosu gelmez diye düşünüyorum ama. Ananı. Arkadaşlar on tane atıyorum. Oo, bismillah. Artık eskisi gibi değil işler. Bismillah. Allah'ım lütfen. Ananı. Abi yapma ya. Sen şu sonuncuda gel kardeşim. Ben de şişenin üstünde. Biz babaya geldik birader. Arkadaşlar babaya geldik. Ya bunda da mı mor var kanka, yapma ya. Ya sik ya anasını.
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Ya buna mavi kol. Ben de geldi zannettim. Bu kim? Bembeyaz kafaya. Kimsin sen ya? Izi Palazon. Izi Palazon geldi. Ya Izi Palazon senin ben gerçekten artık g***e koyayım be kardeşim. Ya Izi Palazon nasıl olabilirsin birader? FIFA'da geldin, burada geldin. Bak oğlum seni var ya. Bak tak. Abi ya. Oy. Nereye dönersen dön, Izi Palazon her zaman arkandadır kardeşim. Allah'ım lütfen gelsin bak, param az yapma bak lütfen hadi.
Beli golü vermem. Bir de Beli golü vermeyecek ama. Allah'ım. Bellingham ne olur İspanya. Değil. Ananı satayım. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Olmadı işte. Bu hiç olmadı ya. Bu hiç olmadı. En-Nesyri'si. Kanka bu hiç olmadı ya. Ya, ya gerçekten git ya. Gerçekten git ya. Abi dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya gerçekten keyif almıyorum şu anda ya. Son şöyle bir hareket daha yapacağım. Beli golü görün diye birader. Yani almanıza değecek bir adamı görün yani. Şöyle göstereyim. Kanka biliyorum çok zor ama şu onda ver kanka. Kanka lütfen bak Allah aşkına kanka. Almıyorum birader Bellingham Bellingham. Hadi size görsel bir şölen olsun diye bir tane daha çekeyim ama yine gelmezse yani şaka gibi olaylar yaşanıyor. Bari gel lan artık sen de ne anasını satayım, ne anasının gözüymüşsün be, ne uğursuz, ne uğursuz adammışsın be. Yeter be kardeşim. Ay mor kardeşim bağırsan da moruna da gır, ağzına. Abi ayıp ya ama kanka ayıp ya. Korkuyorum ama yapma Allah'ını seversen yapma ama. Ağlayacağım şimdi senin de ananızı bak Konami. Seni vallahi sevinemedim fark ettiyseniz. Yani Morata'yı kabul etmiyorum abi. Öyle söyleyeyim. Morata'yı kabul etmiyorum.
Gömdüm. Yalnızlığım anlatır beni. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli.
Ha kardeşim on tane atıyorum artık gelmiyorsan da senin insanlığını, merhametini tövbe yarabbim tövbe. Arıyor gerim gerim gelelim ya. Allah aşkına yani. Yani yirmi iki tane var zaten. Hani geldi artık da hala gelmeyeceğim diyorsun. O bire koydularsa, o bire koydularsa, birinciye koydularsa bak tüm dünya isim vermeden konuşalım marka olduğundan dolayı. Ten. Hocam çok affedersin ama gerçekten yani hani yeter ya, bin dolar harcadım. Vay ananı be, Bellingham geldi mi kıra başka biri çıkıyormuş ama. Geldi şimdi Bellingham geldi, heyecanlandık tabii. Bellingham geldi, mutlu oldum. dokuz yüz yirmi tane var aynen kanka, bundan da atıyoruz, bundan da oyuncu hala böyle şeylerle karşı karşıyayım.
Bele belo lo koçero bülbülo.
Aman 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 aman.
Let's go. Ah be. Neymar'ın da ilk oyunu. Şu an
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler.
orta sahada insan yok herhalde.
When you surrender
Eric Cantona verdi pasını. Hadi birader hadi ya. Olur öyle, hadi hadi. Bravo.
time,
Kanka ne, Vieira senin ayak...
and it's Xabi Alonso looking for the runner.
Vieira. Vieira ananın ama yeter ya.
Well read.
Lan ne oluyor hey?
Siz benim ne yaşadığımı anlamıyorsunuz. Yıkıldım kaldım ben. Devam etmek için debelenmeye çalışıyorum.
It again in double quick time.
<laughs> Kanka çok sinirleniyorum ama. Ya Vieira senin ben. O be...
I appreciate the fact he's trying to make a difference, and if he carries on like that, he may well do.
Abi John Cruyff kimmiş bu John Cruyff? Aa, lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Marquinhos attempts a clearance.
Dayı ne yapıyorsunuz ya?
Uh, just too much on and Messi!
Bir tane gir... Ya hocam bir tane.
And here's Neymar. He's through, and this looks dangerous.
Allah Allah arka... Aha!
Oh, look, he's had a
Tamam. İyi, kırk yedide iyi. Güzel. Neymar da Silva iki bir. Neymar da Silva.
by just the right amount of caution, and I think the more experience.
Ya abi öndeki Neymar'ı niye bırakmıyorlar ya? Abi niye bunu yapıyor bu oyun ya? Bak ara.
He's had a hit!
Ananın amma ya kanka, bu kaleci de yani.
That's a fine save.
Nakamura.
It's a sparkling save.
Rakibe baskı yaptık.
Absolute that.
Kaç. Ya abi.
Good alertness.
Ya bu ne s*** oyundur ya? Ya kaçan adamı niye?
İsyanım Allah'a değil haşa mümkün mü? Söyle kendimden.
Kulaklık kırıldı.
Two-goal cushion.
Kulaklığı kırdım. Ya adam kaçıyor kaçıyor. Ya yenilmeni istiyorsa oyun yeniliyorsun kardeşim. Bu kadar. Dayı ben hani anlamıyorum. Ben daha iyi oynuyorum. İzleyebiliyorsunuz eğer şu an anlayabiliyorsanız.
Now it's Messi. Cantona has a goal!
Ananın ananın kardeş bu nedir ya? Ya dayı ben adamın her vurduğu gol girdi. Ya kalenin dibinde nasıl kaçırıyor ya?
Build up. There's plenty of room this part. Oh, what a ball! And the finish!
Stresliyim ya. Kaç. Yaz bunu be. Hadi Eto be.
That's a good ball through. He's shapes to shoot! Loose ball now, and there's a chase on here.
Kanka ya, kanka ya abi. Adamın kadroya geçemiyoruz ki birader.
Nedved. Always onto this. It's Eto'o!
Eto, Samuel Eto'o.
To grab another. Morata. Oh, he's... And the shot!
Atsan ne olurdu be? Aha.
Here, just about enough to cover the top.
Nakamura. Nakamura.
Oh, shoot!
Nakamura. Kaç.
And this is chance.
Nakamura aldı. Nakamura. Nakamura. Nakamura'nın oy! Nakamura'nın falsoya bak. Şu, şu. Bellingham.
Rivaldo.
Neymar. Oh, he's bustling. Great hit!
Ananı avradını. Bilek hareketini kıssın mı bilek hareketini? Abi.
Might be dangerous. And the shot!
Dayı.
Now it's Bellingham.
Ananı satayım düşer. Ananı.
Good spot. Goal!
Ya ben bunu böyle bir şeyi, ben böyle bir şey anlamıyorum ben bu oyunu ya.
It proved the key ingredient.
Bak ya abi yok ya. Beni var ya sinir krizi edeceğiniz illa ya.
Madrid give themselves a chance.
Ne yapıyorsun lan?
Tail.
Ne yapıyorsun ya?
Well, the mindset has changed. Decent hit!
Ya ne yapıyor ya? Ne yapıyor abi ya? Yeter.
This response seemed to just whet the appetite.
Ya bırak ya Allah aşkına. Baba ben bunaldım ya. Ya istediğinizi deyin tek yani ne olursa olsun yeniliyorum ya. Bir uğursuzluk var. Bu kamerayı kapatacağım şimdi, ışıkları bak, ışıklar kapanınca böyle oluyor. Göremiyorum ekranı artık, benim gözler de bozuk bak. Normalde bak böyleyken çok iyi oynarım. Ama böyle olunca oyunu mu göremiyorum anlamadım. Neyse kaçıyorum arkadaşlar. Ya <laughs> Allah Allah. Kendinize iyi bakın, seviyorum sizi, Allah'a emanet olun.